Sebebi de esnek düşünememek işte. Nasıl esnek düşünememek? Her şeyin sana dayatılan sistemle olacağını zannediyorsun. Farklı farklı şekilde de olabilir. Yani bunu yapan üç beş kişinin otuz, üç yüz, beş yüz milyon insanın olmuş olması bile olma ihtimali olduğunu gösterir. Yani üç beş kişi bile bunu yapsa, sen de onların yapış şekillerini öğrensen, onlar gibi yapsan, onlar kadar emek versen ve kendinin iyi olduğun şeyde bunu yapsan böyle, sen de onu başarabilirsin. Sen de o tür şeyleri gerçekleştirebilirsin. Farklı şekilde sistemi, sistemin açıklarından faydalanıp kendi yolunu bulabilirsin. Etik değerlerinden ödün vermeden. Yani bu umutsuzluk ama tembellikle ilişkili işte. Araştırmamak, düşünmemek, sorgulamamak, de, doğrunun gerçeğin tek bir şey olduğunu varsaymakla ilişkili. Yani tembel olduğu için kişi hiçbir şey araştırmıyor. Veya konfor alanından çıkmıyor işte. Sorun tembel olmakta, sorun araştırmamakta, sorun değiştirmek için sorumluluk almamakta. Yani ortamını da değiştirebilirsin, her şeyi de değiştirebilirsin. Ve değiştirdiğinde koşullar çok daha farklı olabilir. Hayat şeklin çok daha farklı olabilir. Yani farklı olabilirse de eğer, her şey çok daha farklı olabilirse de eğer, bunun olması için senin sorumluluk alman, güvenli alanından çıkman lazım. Ki bu gerçek olsun, bu değişim gerçekleşebilsin. Ki bu e, geleceğe umutla bakabilesin. Yani buradaki umut, buradaki iyimserlik geleceğe dair senin çabanla, senin yorulmanla, emeğinle gerçek olacak. Sen kendi emeğinle, kendi çabanla, kendi e, mücadelenle iyi şeylere yaratacaksın, var etmiş olacaksın hayatında. Değişimi, güzelliği. Diğer türlü onlar olmayacak yani. Olması için senin sorumluluk alman, senin bir şeyler yapman lazım. E, bir şeyler yapman lazım, bir şeyleri de farklı şekilde yapman lazım ki bu kıskaçtan, bu temel sebebi disiplin eksikliği. Yani çünkü umut, niye umut etmiyorsun? Çünkü o umut ettiğin hayat, o güzel hayatın olması için senin çalışman, risk alman, bir şeylere girişmen, araştırman, emek vermen, baskıya girmen, stres olman, mücadele etmen, insanlarla doğru ilişki kurman, ikna etmen, fırsatları okuman, fırsatları araştırman, onlarca şey var ve bunların hiçbir konfor alanında o TikTok videolarını, YouTube videolarını, dizileri izlerken olmayacak. O motivasyon videolarını izlerken de olmayacak. O iyi TED konuşmalarını dinlerken de olmayacak. Bu güzel, seni iyi besleyecek, tamam eğitimler, bilgilerle beslenebilirsin ama bu bilgilerle hayatında bir şeyler yaparsan güzel bir hayatın olacak. Güzel, hayatındaki güzel şeyler olacak. Diğer türlü olmayacak yani. Bu kadar gerçekçi olman lazım. Bu kadar net gerçekler. Bu kadar. Ama Bu gerçekleri gör, görmediğin bir hayatta da zaten sürekli birilerini suçladığın bir hayattır. Veya sürekli koşulları suçlarsın. Sürekli koşulları müsebbibini suçlarsın. Ama koşulları yapan, olumsuz olumsuz durumu oluşturan kişileri suçluyor olmak o olumsuz koşulları sürmesine ve olumsuz koşulların değişmemesine sebep oluyor. Yani o olumsuz koşullar daha da olumsuz olmaya devam ediyor böyle. Çünkü sorumluluk almıyor kimse. Değiş, değişmesi için hiçbir şey yapmıyor. İşte konfor alanından çıkmıyor. Yani sen güzel şeylere umut ediyorsun ama umut çok boktan bir umut. İstek veya oradaki. Ve umutsuzluğun da zaten bu oluşturuyor. Tembelliğini oluşturuyor. Yani umut etmiyorsun, hayal etmiyorsun çünkü acı.